Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere bir yardım videosu amaçlı bir işte video çekeceğim, neyse. Şimdi Sims 3'te herhangi bir eklenti paketiniz yoksa da varsa işte yeni bir şeyler yüklemek istiyorsanız saçlar, giysiler falan filan, ne yapıyoruz? Hemen TSR yazınca zaten direkt çıkıyor. The Sims R her neyse <laughs> okumayacağım, başarılı okuyamıyorum. Evet. Buradan sizin login'den yapmanız lazım. Yoksa aksi takdirde indiremezsiniz. Zaten ben işte şey alıyordum ama hala işte girmiyor. Hiç anlamını bilmediğim şekilde. Neyse. Siz orada gireceksiniz şeye. Sonra mesela saçlar. Saçlara mesela saçlardan ben bunu beğendim. Mesela yeni sekmede aç dediğimiz zaman şu köşede arkadaşlar, ama oturumu açmanız gerekiyor. Bu köşede hemen, <laughs> evet, gördüğünüz gibi download var. Ona tıklıyorsunuz. Mesela indirelim bunu hemen bir. Şu saniye süresini bekleyelim. Sonra da işte olacak. 2-1 falan. Ne gelecek işte buraya şimdi hemen geliyor. Geldi. Ben bilgisayarımda herhangi bir şeyi, yani bir dosyayı sildim yanlışlıkla. O yüzden burada sizin Legosu gözükmesi lazım Sims'in. Sims'e sağ tıklayıp neye basıyorduk? Neye basıyorduk arkadaşlar ya? Bende yok. Niye yok? Dosya konumunu açacağız. Dosya konumunu açalım. Neyse şuradan hemen açalım. Burada dosya konumu. Evet. Dosya konumunda arkadaşlar downloads var. Onu buraya atıyoruz. Attıkta eğer sizde öyle bir dosya yoksa açın. Gamze gider misin? <laughs> Tamam. Lanet olası, dur. Onu da burada açalım hemen. Nerede?
Launcher, evet. Tıklıyoruz. Yani benim böyle şeyler oluyor çünkü bazı dosyaları sildim arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Evet. Şimdi buraları boş verelim. Şu an evet, burada SSD'niz bulunabilir. Şu anda buraya gelmesi lazım ve oradan tıklayıp install yapmanız gerekiyor ve indirdiğiniz şeyin buraya gelmesi gerekiyor. Bu kadar aslında. Sonra o oyununuza yükleniyor zaten. Bu neymiş? Durun. Neyse, bunu ben sonra kendim bakacağım. Neyse. İşte bu kadar. Buraya gelecek eşya. Sonra siz onu işte geldiğinde şurada install yapacaksınız ve install complete content'e geldiği zaman ise o artık oyununuzda olan bir şey. Yani artık o oyununuzda onu rahatça kullanabilirsiniz. Mesela elbise indirdiğiniz zaman direkt elbiseye gelecek. Yani elbiselerin olduğu yere gelecek. Bu yüzden inşallah güzel bir ve yardımcı bir video olmuştur. Bay bay.